Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'u, innallaha ma'allazine tekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak ila ahir. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Aziz muhterem cemaat-i Müslümin, Yüce Allah Celle Celaluhu içinde bulunduğumuz mübarek üç aylar hürmetine ve bu mübarek cuma günü hürmetine cümlemizin günahlarımızı ve hatalarımızı affı mağfiret etsin inşallah. Yüce Allah Celle Celaluhu bu dünya hayatından ahiret hayatına intikal ederken hulusi kalbiyle buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu deyip çene kapayan kullarından eylesin inşallah. Aziz muhterem cemaat-i Müslümin, Yüce Allah Celle Celaluhu bundan bin beş yüz yıl önce takriben Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e Arap çölünde, Mekke-i Mükerreme'de ve Hira mağarasında dünyanın ilimden, bilgiden koptuğu, insanların bilgi namına cehaletin içinde bulunduğu bir dönemde Yüce Allah insanlığı tekrar aydınlatmak için, bilgilendirmek için ve bilgiyle kendilerinin niçin yaratıldığını ve ne yapmaları gerektiğini, nereye gitmeleri gerektiğini, nasıl gideceklerini bildirmek amacıyla Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an-ı Kerim'in doksan altıncı suresi olan tertip sırasına göre ama indiriliş ve nüzul sırasına göre birinci suresi ve birinci surenin birinci ayeti İkra bismi rabbikellezî halak. Oku, seni yaratan Rabbin ismiyle oku diye başlayarak Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bu ayeti kerimeyi inzal buyurmuştur. Ayeti kerimeyi getiren vahiy görevlisi Hazreti Cebrail Aleyhisselam Hira Mağarasında inzivaya çekilmiş, kırk yaşına kadar okuma yazma nedir bilmemiş, eline kalem defter almamış Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Cebrail Aleyhisselam geldiğinde oku diye kendisine telkin ettiğinde Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ben okuma bilmiyorum demiştir. Cebrail Aleyhisselam onu almış ve sıkmış, bir daha ona oku deyince yine ben okuma bilmiyorum demiştir. Üçüncü defa sıktığında buyuruyor ki Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, ben eti kemiklerimin ete karıştığını, yani etleştiğini, eridiğini hissettim, o kadar ki beni çok sıktı. Ve yine oku dedi Hazreti Cebrail Aleyhisselam ve bana neyi okuyacağımı kendisine sorunca işte bu ayeti bana okudu. İkra bismi rabbikellezî halak. Seni yaratan Rabbin adıyla oku. Ve bu esasla, bu ilkeyle insanlığı aydınlatacak olan dinin ilk emri ve ilk hükmü bu ayetle tescil altına alınmış oldu muhterem cemaat-i müslimin. Yüce İslam dininin ilk ayeti ve ilk emri ikra, oku olmuş oldu. Oku. Neyi oku? Bismi rabbikellezî halak. Seni yaratan, yoktan var eden ve niçin yarattığını öğrenmen için oku diye emri ilahisini bize Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şahsında vahiyle haber veriyor. Bu bize okumanın Allah tarafından kutsiyetini ve kutsallığını, Allah tarafından bize ilk hükmün, ilk emrin, farz olan emrin okuma olduğunu ayetle tescil altına alınmış oldu. O zaman okumak kutsaldır. O zaman okumak şereftir. O zaman okumak kutsala yürümektir muhterem cemaat-i müslimin. Yüce Allah cümlemize bu anlayışa, bu anlayışla okuma mesafesini kat etmeyi bizlere nasip ve müyesser etsin inşallah. Buyuruyor ki Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin İbn-i Mace'nin, Tirmizi'nin ve Darimi'nin kayıt altına aldığı Hazreti Osman radıyallahu anh'a istinaden rivayet edilen hadis-i şerifte Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız, en hayırlı iş men teallemel Kur'ane ve allemehu. Kur'an'ı öğrenmek ve öğrendiğini öğretmektir diye buyuruyor Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz.
Bir Müslüman hayırlı bir iş yapmaya niyetlenecekse eğer, hayırlı bir şey yapmaya niyetlenecekse eğer, kendisine bir günah, bir hata sudur etmişse eğer, o hata ve günahını bir hayırla telafi edecekse eğer, en kutsal hayır Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu hadis-i şerifle bize ifade buyurduğu en hayırlı amel, en hayırlı iş, günaha ve hatayı telafi edilecek en hayırlı şey teallemel Kur'ane ve allemehu. Kur'an'ı öğrenmek ve Kur'an'ı öğretmektir diye buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bir babanın evladına bırakacağı en hayırlı, en kutsal şey ilimdir, bilgidir, Kur'an'dır muhterem cemaat-i müslimin. Onun için Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir babanın evladına verebileceği üç şey vardır. Eğer bu üç şey yapmış olursa o zaman evladın üzerindeki hakkını ifa etmiş olur. Birincisi, dünyaya geldiği zaman güzel bir isim takmak. İkincisi, ona hayırlı bir ilim öğretmek. Üçüncüsü de buyuruyor Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, onu dini bütün, ahlaklı bir kadınla, iffetli bir kadınla evlendirmektir. Burada dikkat çekilen Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin buyurduğu bir babanın evladına bırakacağı en hayırlı şey, en kutsal şey ve en mübarek şey ona ilim öğretmek, ilim öğretmek için ona zemin hazırlamaktır. Onun için ilim kutsaldır. İlme yürümek, kutsala yürümektir. İlim meclisinde bulunmak, en hayırlı mecliste bulunmaktır. Ve ilim meclisinde ilimden uzaklaşmak, cehalete doğru yol almaktır. Allah Celle Celaluhu cümlemizi bu ayet-i kerimenin ve bu hadis-i şerifin paralelinde kutsala yürümeyi cümlemize nasip eylesin. Cenab-ı Hak cehaletten, Kur'an'dan uzak bir hayattan cümlemizi koruyup muhafaza etsin. Yüce Allah elimizdeki imkanları değerlendirip en hayırlı amel olan men hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu, sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nebevi sırrına mazhar olmayı cümlemize Allah nasip müyesser etsin inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Cumanız hayırlı ve mübarek olsun. Ela inne ahsenel kelam ve ebla'n nizam kelamullahil melikil aziz.
الأعلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen linebi ve tekrîmen li فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Allah ve Allah'ın melekleri Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e salatü selam getirirler. Ey iman edenler, siz de Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selam getirin. Allahümme salli ala
Allahümme.
Allahümme varda an arba'atil hulefâ Seyyidina Ebu Bekir ve Ömer ve Osman ve Ali zevci والوفاء وبقية العشرة المبشرة والبيت المصطفى. اللهم أنصار والمهاجرين والتابعين لهم جزاء. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم سميع قريب مجيب دعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.